Fısıltı Gazetesi'nden hepinize sevgi ve selamlar can dostlarım. Bizler Anadolu insanlarıyız. Kadınımızla, erkeğimizle, gencimizle, yaşlımızla. Bizler hiçbir zaman mahalle yanarken saçımızı taramadık. Yani bazı kelimeler e, gerçekten insani olarak çok zorumuza gitti. E, bunları biliyorsunuz. E, en, en basiti çürük ve onun devamında. Burada dile getiremeyeceğimiz şeyler. Dedim ya, mahalle yanarken biz saçımızı taramadık. Biz o yangına el birliğiyle koştuk. Neyi ne şekil düzeltebileceksek onun peşindeydik. Biz şehit cenazelerinde e, birbirimize sarılıp hep birlikte ağladık. Tanısak da tanımasak da. Şehitlerimize rahmet diledik, bilsek de bilmesek de. Kadın cinayetlerinde e, kadınlarımızın yanında olmaya çalıştık. Kalan çocukların başını okşadık. Ve hemen hemen her ilde yapılan etkinliklerde, yürüyüşlerde, hak arayışı, adalet arayışında yeri geldi polislerimizden biber gazı, joplamalarla e, güvenlik güçlerinin durdurması ve engelleriyle de karşılaştık. Ama yılmadık. Biz hiçbir zaman demedik ki bir kereden bir şey olmaz diye. Fıtratında bu vardır demedik. Demedik çünkü biz bir bütündük, bizim için amaç sadece ülkeydi. Vatandı, bayraktı, sınırlardı. Ama bugün bize neler dendi? Çürük mü? Çürük olmayıp da e, asker, askerlik için çürük raporu alanlar kendilerini unuttu mu? Bizim gençlerimiz korudu. Bizim çocuklarımız şehit düştü. Onlar gazi oldular. Onların anaları babaları gözyaşı döktü. Orman yangınlarında elimize bulduğumuz, geçirdiğimiz her şeyle yangını önlemeye çalıştık. Ağacı koruduk. Ağaçlara sarıldık. Kesemezsiniz dedik, suçumuz bu muydu? Bu muydu ülke tarımında koşuşturduk? Bu muydu çocuklarımızı eğitimli olarak e, ülkemize e, beyin gücü yetiştirdik? Bu muydu suçumuz? Bunun için mi dediniz bize? Evet, şimdi bizim suçumuz neydi biliyor musunuz? Bizim suçumuz e, Türkiye Cumhuriyeti fabrikaları özelleştirirken sesimizin çıkmamasıydı. Evet, bugün enflasyon e, yüzde altmış üç olarak gösteriliyor. Bugün enflasyon yüzde altmış üç değil, yüzde iki yüz, belki de daha üstünde. Bir ay önce almış olduğumuz beş kilo şeker elli beş liradan bugün yüz elli beş liraya, yüz elli yedi liraya çıktı.
Siz enflasyonun neresindesiniz, matematiğin neresindesiniz? Bence siz bu beyin göçünü, göçünü önce bir engelleyin. Bize sağlam bir matematikçi, sağlam bir ekonomist, sağlam nesiller lazım. Öyle hurafelerle değil. Enflasyon düşmüş mü? Nerede düşmüş? Millet aç, aç. Yaşıyor mu? Aç yaşıyor. Yaşamak demek gerçek anlamda eğitim alanında, sağlık alanında, özgürlük alanında rahatlamak demektir. Yaşamak demek çöplerden ekmek toplayarak, üç kuruş ondan beş kuruş bundan alarak, insanların birbirlerini yardımlarla destekleyip e, bu şekilde ay başını getirip kredi kartlarından içeri e, girdikçe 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 evlerine icra gelmek değildir. Elektriğe her gün gelen, doğalgaza gelen zamlar ve akaryakıta gelen her gün düzenli gelen zamlarla enflasyon nereye gidiyor ya? Bunu defalarca anlattık, defalarca anlattık, kalemlerimizle yazdık, çizdik, ekranlara çıktık, anlattık. Enflasyon düştü mü? Peki.